Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte LinkedIn'da şirket hesabı nasıl açılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım. Detaylı olarak aktarımı gerçekleştirelim. Ana sayfada üst kısımda bulunan ilgi alanları kısmına gelerek şirketler butonuna tıklayıp sağ bölümdeki şirket sayfası oluştur, şirket hesabı aç seçeneğini tıklayarak şirketin adını, elektronik posta adresini girip tüm onaylarımı yaptıktan sonra, onaylamaları yaptıktan sonra LinkedIn'da bir şirket hesabı açabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.